Gerçekten anladın mı sen nasıl olduğunu?
Çok kolay.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Patato.
Dur önce evet arkadaşlara bir onu gösterelim. Nedir öyle? Arkadaşlar Elif tutturdu, biz karpuzu lastikle patlatmıştık biliyorsunuz, böyle bol bol lastik katlayarak.
Evet.
Şimdi tutturduk. Lera ağzına alıyor, ağzına. Dudağını keser. Patatesi böyle patlatabilir miyim diye tutturdu. Ve yaklaşık bir yarım saat 40 dakika falan uğraştı. Kat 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 ama sonuç knockout. Ama aslında var ya, ben bunu böyle tak diye patlatabilirim şu anda.
Hayır.
Daha mı yapacaksın?
Evet, daha yapacağım.
Bence ama patlamaz, söyleyeyim sana. Şimdi arkadaşlar merhaba. Bu akşam ne yapıyoruz biz?
Merhaba.
Bu akşam arkadaşlar biz bir tane oyun oynamıştık gündüz. O oyun neydi? Adını koyamamıştık, tamam mı?
Evet.
Ağırlığını bil kazandı.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağırlığını bil kazanı ben kazandım. Ama şimdi oradan çıkan oyuncaklarımızdan domino oynayacağız arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri oynamıyorduk. Domino daha önce oynamıştık. Çok zevkli bir oyun bu. Domino oynayacağız ama orada çıkan oyuncaklardan bir tane de şu vardı, Pokemon. Bunu açacağız ama bunun ben ne olduğunu Lera'ya bak demiştim.
Çok kolay, çok kolay.
Lera anlayamadı.
Ben göstereceğim, ben göstereceğim.
Göster hadi bakalım. Bir daha salla, bir daha salla elini.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Evet, merhaba dememiştik.
Belki ben.
Berkay sayesinde anlamış olduk. Dur oğlum, ben yardımcı olayım sana. Şu bantını çıkaracağız. Şimdi Pokemon Go'yu açalım bir bakalım bu Pokemon nedir?
Pokemon Go.
Arkadaşlar hiçbir fikrim yok bunun için. Lera'ya bak dedim ama internetten o da anlamamış. Nasıl bir şey, nasıl bir oyun olduğunu. Bakalım şimdi beraber öğreneceğiz.
İlk önce küreği çıkaracağız.
Ben bunu kaça aldım? 29 liraya aldım arkadaşlar. İnternetten bir indirim vardı.
Baba, ilk önce bunu çıkaracağız.
Normalde 60 liraymış.
Ay, dikkat.
Aa, toplar çıktı içinden. Kaç tane top çıktı?
Evet, topu. Ay,
Kaç tane top çıktı içinden?
şu an 3 tane var.
Şimdi kaç tane var kızım şey renklerden? Şunun üstüne koysana renkleri.
Bu açacağız.
Ben hiçbir şey anlamadım ben var ya.
Bunu açar mısın?
Buradan mı açılacak?
Evet.
Emin misin?
Evet, orada.
Aa, içinden hayvancıklar çıktı içinden. Berkay bir yavaş oğlum ya. Bir yavaş ya. Ama daha görmedik nasıl bir şey olduğunu, bir görelim.
Evet, topları böyle içine koyacağız.
Tamam. 4-5 tane top.
Bu da böyle hediye veriyorum.
O ne olacak?
Hediye.
Hayır canım, onun da vardır bir özelliği.
Hayır, yok.
Sonra bunu böyle kapatacağız.
Sonra kapatıyoruz.
Sonra evet.
Bakın kuyruk var. Dikkat. Ortadan çekilin.
Bir tanesi geldi oraya. Hayır, hangi rengi mi bilmeye çalışıyoruz?
Hayır.
Hangi rengi geleceğini mi?
Bu sadece böyle oyuncak.
Sadece onu atıyorsun.
Evet.
Hiçbir özelliği yok yani.
Aa, baba.
Her bir defasında dönüyor bu. Ya bu sadece bunu atmakla mı meşgul? Yani başka bir şey yapmıyor mu?
Ha, hızlı da atmıyor yani. Sırayla çeviriyor, atıyor. Bunun hiçbir özelliği yokmuş. Ya ben de zannettim bu bir oyun.
Yok, oyun değil.
Bu bir oyun. Hiçbir özelliği yok. Ben zannettim ki bunları tahmin etmeye falan çalışıyorsun. Hangi renk gelecek, ne olacak. Öyle bir özelliği yok yani.
Yok öyle özelliği.
Anladım. Tamam. O zaman Berkaycığım istediğin gibi oynayabilirsin. Bak içinden bir tane de Meksikalı amcam çıktı. Onu da koyayım böyle ortaya. Dur sen. Ha, o da böyle ortada dursun. Evet. Buyur canım, senin bu. İstediğin gibi oynayabilirsin. Şimdi gelelim bizim oyunumuza. Asıl oyunumuza. Domino. Kaç tane var Elif? Domino taşı. Bunlar aslında taş denir de 3, 5, 7.
2, 3, 4.
Bir tanesi 7 ise 4 tane 7 kaç para yapar? 4 kere 7 kaç?
28.
28. Pes be Elif. Dedim bilemeyecek herhalde. Biz yarına kadar bekleyeceğiz Elif'in bilmesi için. Kaç? 28 tane.
Evet.
Şimdi ama bunların hepsi aynı olabilir. Bunları karıştırmak lazım bence şöyle. Şöyle. Tamam. 3 kişiyiz. 28 3'e nasıl bölünür? Bölünmez. Ya elimize belli sayıda alacağız. Kalanını buraya koyacağız. Kaçar tane alalım bence? Beşer tane alalım. Kalanını da yan tarafa koyalım. Öyle oynayalım.
Altışar alalım mı?
Ama o zaman çok az kalır yere.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Aldım.
Tamam, 5 tane ben de aldım.
Tamam.
Kalanını da ortaya. Vay, bayağı kaldı ortaya. Tamam. Açtım bir tanesini ortaya. Kim başlıyor?
Ben başlayabilir miyim?
Hayır. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt,
Taş.
<laughs> Makas.
Ting ting.
Sen birincisin. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt,
Ben sonuncuyum. Hayret bu olay ya. Evet. Şimdi ne çıktı?
Domuz.
Domuzla tavşan çıktı. Dur, benim bunlara bakmam lazımdı arkadaşlarla beraber. Evet.
tavşan.
Sende sıra. Tavşan var, tavuk var. Şurada bir tane tavuk kardeş var. Ben tavuk kardeş şöyle koyayım.
Domuz, tavuk, kardeş. Tamam.
Evet. Yoksa buradan alabilirsiniz. Hiç çekinmeye gerek yok.
Domuz kardeş.
Domuz kardeş bir saniye.
Elif, burada olmaz.
Orada olmaz kızım. Böyle gidiyor ya.
Hı.
Lera sen de bunu böyle koy ya. Yan koymayalım ya. Şöyle koyalım. Yerimiz geniş.
Evet.
Evet, yerimiz geniş.
Şöyle koydum.
Öyle anlaşılsın. Bir tarafta domuz, bir tarafta kuzucuk var.
Buyurun bak. Evet.
Evet.
Sen.
Bende mi sıra? Pardon. Wow. Şöyle.
Wow, bende yok.
Oo, çok güzel. Buluncaya kadar çekebilirsin. Hiç çekinme. Al bir tane daha al, bir tane daha al. Bir tane daha alabilirsin. Hiç şey yapmana gerek yok.
Yeter, teşekkürler.
Kuzu var, ördek var.
Ördek mi?
Hadi bakalım.
Yes, çok şanslıyım gerçekten.
Vay. Domuz var. Ne o, at mı?
Evet at.
Vay, burada ördek varmış ya.
Domuz yok. Evet.
Çok güzel, çok üzüldüm. Evet, at var. At var, inek var.
İnek var. Şöyle koyayım ben.
Aa, inekle devam mı edeceksiniz?
Evet.
Ya siz de çok şeysiniz ya. O zaman ben size şöyle bir şey yapayım. Domuz vereyim. At var orada. Tek kaldı bu arada. Tek kalan söylemek zorunda. Ben de tek kaldı bu arada. Tek kaldı bu arada.
Aa, ördek, çok şanslıyım.
Senin domuz
Domuz domuz.
Vav. Oy.
galiba burada var.
Oy. Şimdi buluncaya kadar mıydı bu?
Evet. <laughs>
Oy. Buluncaya kadar mıydı bu?
Evet.
Oy.
Tek mi kalmıştı sende?
Oy. Oy. Olmaz böyle bir haksızlık ya. Olmaz böyle bir şey olabilir mi ya? Aman. Hayret bu olay ya. Pas. Pas, burada yok domuz.
Pas. Pas.
Hiç sevmem zaten domuzları. Sevimsiz hayvanlar. Şuna bak. Kaç tane kaldı elinde?
2.
Sende? 2 tane de sende, bende. 1, 2, 4 tane de bende işte. 5 tane de bende işte. 6 taneymiş, 7 taneymiş, 8 taneymiş, 9 taneymiş. Hayret bu olay. Haksızlık ama ya. Böyle oyun mu olur ya?
Bir daha oynayalım bence.
Böyle tabii kazandın ya şimdi, çok zevkli oldu değil mi senin için?
Hayır, anne de kazandı. Beraber kaldık.
Tamam hadi oynayalım. Bir de karıştırmak lazım ama bunları böyle. Heh.
Karıştır karıştır.
Tamam.
Bir tane bitti.
Tamam. Hadi dik onları üst üste.
Şunları aldım.
Alma alma, dik üst üste bunları. Şu beşli senin. Şu beşli de benim. Hazır mısınız? Fazla mı verdim sana Elif?
Yok.
5.
5.
Tamam, ben başlıyorum değil mi?
Yok.
Yok.
<laughs> Niye, demin kim başladı?
Ben vereyim. Hadi Elif.
Ama bir saniye, doğru doğru.
Taş, kağıt,
Şimdi tamam siz
Kağıt,
makas.
başlayacaksınız. Aslında kazanan başlaması
taş,
Kağıt, makas.
lazım.
taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam. Sen bir, sen iki, ben sonuncuyum gene. Ördek, tavşan.
Evet.
Tamam.
Ördek.
O annene şöyle bir güzellik yapalım. Al canım sana. Tavşan sen çok seviyorsun ya.
Teşekkür.
Vay be. <laughs> Şanslıymışsın.
Kuzu.
Tavşan, kuzu, domuz. Ama şu hiç sevmediğim hayvandan bir kurtulayım ben ya.
Domuz, tavşan. Aa, bende yok.
Aa, çok üzüldüm. Acayip üzüldüm. Şimdi gözlerim doldu. Ağlayacağım. Aa, çok üzüldüm. Çek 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 abla. Çek çek çek. Çek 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 çek. Tavşan tavşan. Tavşan domuz.
Domuzu koyacağım.
Domuz ördek ördek.
Ördek, tavşan.
Ben tavşan yapayım ya. Bence ben tavşan yapayım. Bence sizde domuz yoktur. Hadi bakalım.
Benim
Ha evet.
<laughs> Demek ki domuz yok onda. Sen çift domuz varsa çift domuz at. Elif'te domuz da yok.
Hmm,
Aa, koyun var mı?
İnek. Horoz, ördek.
İnekmiş o, pardon, ben koyun diyorum.
Bir tane kaldı.
Tek mi kaldı?
Evet.
Oo, bende de tek kaldı. Bak çok üzüldüm bak şimdi. Bende de tek kaldığı için çok üzüldüm. Tek kaldı. Kuzu mu?
evet.
Aa, Elif, aa, bulamadın mı ya? Elif ya, böyle niye yapıyorsun? Bak kırıldım şimdi. Kırıldım şimdi. Ya elini korkak alıştırma. Çek çek, bir şey olmaz. Çek çek hepsini. Ya sen de kalabalık iyidir.
Oh. Oh be.
Yapma ya. <laughs> Kuzu mu geldi şimdi bize? Abi zaten bir tane çekebilirim. Sonra pas derim. Pas.
Tamam.
Pas.
Pas.
Tamam.
Ne çıktı? İnek. İnek. Tavşan.
İnekle kuzu. Tavşan. Tek kaldı bende gene.
Tamam.
At ve kuzu Lera.
Hı hı.
Gene kuzu kuzu.
Evet.
Kuzu kuzu.
Pas.
Pas.
<laughs> Ben de pas.
Sende de mi pas? Oh, o zaman sayın kaç tane?
4.
Bende bir tane var. Oo, ben kazandım. Bu sefer ben kazandım. Alnımın akıyla kazandım bu sefer.
Baba az önce biz anneyle 2 2'ydik, şimdi de 4 4'üz.
Evet ama kazanan benim sonuçta. Siz isterseniz 10-10 olun. Ben kazandım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar falan dilemiyorum. <laughs> Recep İvedik öyle diyor ya.
Evet.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilemiyorum diyor. Neyine dileyeceğim bunların? Güzel. Zevkli oyun aslında değil mi?
Evet Zevkli.
Zevkli oyun. Normal domino almak lazım aslında. Daha zevkli olur. Beğendiniz mi?
Evet beğendik.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Berkay, evet, bu sana, ancak bu sana göre bir oyuncakmış oğlum.
Arkadaşlar bay bay.
Ancak aynen öyle yapabilirsin ancak başka da bir işe yaramaz o oyuncak.
Ay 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 ay. <laughs>
Ama domino güzelmiş. Dominoyu ara ara oynarız.
Şimdi bizim bu eski kutu oyuncaklardan oynayacağımız bazı oyuncaklar var. Hangisi? Zıp zıp tavşan. Zıp zıp tavşanda eksik mi vardı?
Aa, doğru. Yok galiba.
Yok değil mi? Normal zıp zıp tavşan. Yoksa zıp zıp tavşan alalım. Arkadaşlar çünkü çok istiyorlardı onunla oynamamızı. Zıp zıp tavşan oynayacağız. Bir şey daha söyleyeceğim. Biz çekilişte neler yapacağız? Artık onları biriktirmek lazım.
Evet.
Neler koyacaksak çekilişe onları koymamız lazım kenara. Bir tane senin lol pijama vardı. 2-3 yaş.
Evet.
Onu koyacağız.
6.
Ondan sonra lol bebeklerden ayıralım. 2-3 tane.
Hı hı.
Bir tane normal bebek koyalım.
Evet.
Yani Baby Eli veya Cici Bello muydu?
Barbie veya
Neydi o?
Cici böyle olabilir.
Evet, lol bebek koyalım. Cici Bello koyalım.
Chelsea olabilir.
Bloom.
Chelsea ile Barbie. İkisi beraber.
Aha, Bloom'lardan koyalım.
Evet.
Onlar da güzel. Başka?
Başka.
Böyle 10 kalem falan hediye olsun.
Evet.
Ondan sonra onların her birisinin yanına bir de birer tane kitap koyarız.
Evet, ben onu diyecektim şimdi.
Göndereceğimiz arkadaşlara. Hepsinde birer tane de bizden hediye kitap koyarız. Ama o 10 kalem veya 15 kişiye falan olsun hediye. Zaten çekiliş yapmıyoruz. Yaptığımız bir tane zaman da böyle güzel bir çekiliş yapalım. Bir tane böyle büyük bir şey olsun. Hediye olsun.
Ne olsun?
Ne olabilir mesela? Barbie karavan olabilir mesela.
Aa, evet.
Olabilir mi Barbie karavan?
Olur.
Tamam. Ayarlayalım. 8-10 tane böyle hediye için şey ayarlayalım. Ondan sonra nasıl yapacağımızı daha bilmiyoruz ama Instagram'da bir sürü yazacaklar arkadaşlar. Onlardan nasıl ayıracağız? Kim olacağını nasıl seçeceğiz? Kurayı nasıl yapacağız? Bilmiyoruz. Onu öğrenmemiz lazım.
Bilmiyorum.
Tamam. Arkadaşlara bay bay yapalım. Arkadaşlar kurayı nasıl yapacağımızı bilen varsa yazsın lütfen bize Instagram'a veyahut da maile.
Arkadaşlar bay bay görüşürüz. Veya böyle yapabiliriz. Gözlerimizi kapatarak böyle yapabiliriz.
Ama öyle birkaç tane değil ki kızım, gözlerini kapatmakla olmaz. Öyle onun bir program falan varsa o programla yapmak lazım onu.
Evet.
Varmıştır bence de. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Şşt, Berkaycık. Bay bay. Alo.
Bye bye.
Çikin.